Amaspor bel Ali Gregoruş aşksporə mevondka. Dadver buraxı bolcar Fikavlextu 51 qaspəker. Amaspor pasdan üstündənədir keç. Pas Məhəmməd. Ledenəki qələbə. Məhəmməd Ələdin oğlu. Bünyamin. Ledenəki pırqaş gol çu darva. Bünyamin yürür. Amaspor Konapkarani Anel Orta kada ceza serilden gol gol gol. Ahmet Spor 1-0 darbası bu. Mehmet Aledinoğlu. oğlu. Dakika sezde. başı kipirmezdi. Gol an Mehmet Aledinoğlu. Ali Giri Ahmet Spor eten ekranı. Vayam golü dubarattı maşatken. Orta anıl. Gol Mehmet Aledinoğlu. Mansur. Pas. Muhlis Bergiri Gorkhista <laughs> Futbolisi Amaspor Spor Pas onun üstünden. Muhlis. Muhlis orta, kadar ceza. Bunyamin, Bunyamin, Bunyamin. Gol ekipir hoş. Bunyamin yürür. Daka 21. Ravş bu dede o sıfır. Kefkaş ya bünyamin yürürlüğü havaliwi. Ali Girehamet Spor'i pır Kefkaş'ın. Asis Muhlis gol bünyamin. Gol eki Pırkhaş. Erişav Uşak Spor'e. Pas. Kada ceza. Poston 2 girin. Leden kalavan kurtuluş. Kurtuluş ve poston 2'de serfiraz bu. Elişe Uşak Sporu bir bandol verdi Mehmet. Ko kontrol. Kada ceza. Tayyip. Leden koksun eve geriye. Poston 2'de mi kalavan kurtuluş. Uşak Sporu ise bandol te. Orta. Kada ceza. Sen eleden düşer koksun eve geriye. Dimini dövdü Demit Ekrani. Hediş Ahmet Spor'u. Mehmet Aladinoğlu. oğlu. Üstün. Kalavan Rublu Üstün. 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 Üstün bilgi kola kuvvet. Rövüş 3 sese Dakika Dakak penc. Gol Ahmet Spor'a Siyemin. Dubar etti üstün bilgi. Hediş Uşak Spor'u. Pas. Kerem. Ket kadar cezay. Derem Pazaktar Kız Boston ekibini müsaide Katar'a pardon otgal Ledana Kalavon kurtuluş Kalavon kurtuluş da Tuna'da gol e Ledana serbest Tayyip Kanarya Tayyip Kanarya Tayyip Kanarya goleki Behamp goleki Perhwash ve golanuaza dubara tekrar e Daqan şeskuhav Ledana serbest orta Pada cezay. Seri ledan kokşu derva. Uşak sporcu bir pozisyon camla gir. Her şey uşak sporu bandı ober devam tükel. Gol kontrol. Ledan aki pır kuş kokşu Her şey Ahmet sporu. Üstün. Kalavan rubrut ve pozisyonu da al ofsat yer abu. Lidyar Bekir peşbir kadya. Ahmet sporcu ise uşak